Nikriz diye bir makamı kullandım müzikte. Yani bu çok eski, İstanbul'da ortaya çıkmış çok eski makamlardan bir tanesi. Genel olarak Nikriz'le ilgili benim hissettiğim böyle çok kırılgan, bir türlü karar sese ulaşmayan, karar sese ulaşmadığı için de böyle hep yarım kalmış gibi hissettiren bir makam. O yüzden böyle İstanbul'un genel olarak böyle yarım kalmışlığı, ondan sonra hiçbir zaman tamamlanamamış hissiyatı, her gelenin üstüne bir şey koyuyor olması, her gelenin iyi veya kötü bir şekilde İstanbul'a bir şeyler yapıyor olması. Tabii Nazım Hikmet ve e, Orhan Veli'yi de unutmamak lazım. Özellikle Orhan Veli'nin İstanbul'da olan ilişkisi, Nazım'ın şiirini kullanmam tamamen bununla alakalı yani. Yani mimarlıkta da bir takım bileşenleri bir araya getirerek bir mimarlık oluşturmaya çalışıyorum. Ve yani bunu kütlesi olarak bakarsak o şekilde yere ait olması, oraya ait olması, o ana ait olması benim açımdan çok önemli. Müzikal üretimde de aynı şeyi yapıyorum aslında. Bir zaman çizelgesi üzerinde bir takım büyük bileşenleri veya bir takım bileşenleri bir araya getirerek bir bütün oluşturmaya çalışıyorum. O bütünü oluştururken o ana ait olması çok önemli benim açımdan. Yani bir kez çaldığım şeyi ikinci kez çaldığımda aynısı olmuyor hiçbir zaman. Yani onun müzikal olarak geçiciliğiyle mimarlığın aslında o kalıcılığı arasındaki gerilim benim en çok ilgimi çeken şeylerden bir tanesi. Yani müziğin o ana ait olması ve geçici olması. Yani başka hiçbir sanat dalında olmayan bir şey bu. Özellikle tasarım süreçlerinde Bach çok fazla dinlemiştim. Çünkü e, yani Bach'ın müziklerinin ritmik kurgusu ve armonik kurgusunun, e, hatta bununla ilgili bilimsel çalışmalar da var. Özellikle üretim süreçlerinde e, çok zeka açıcı sonuçlar ortaya çıkardığına dair bir takım şeyler de okumuştum bununla ilgili olarak. Dolayısıyla bir ara e, çok ciddi bir klasik müzik evveliyatına sarmıştım. Farklı birisine dönüştüğümü düşünmüyorum. Yani sonuçta ben müziğin e, sizin hayatınızın tamamıyla çok alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani herkesin yaptığı müzikal üretim birbirinden çok farklı olabiliyor. Bakış açısı çok farklı olabiliyor. O zamana kadar dinlediğiniz müzikler çok etkileyebiliyor. Mimarlık için bakarsak o zamana kadar görmüş olduğunuz yapılar, tanımış olduğunuz mimarlar bunu çok değiştirebiliyor. Ben tamamen deneyimle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ben müziğe gitarla başladım.
Ee, galiba on beş ya da on altı yaşındaydım. Bayağı babam bana Karlar Düşer parçasının akorlarını göstermişti. <laughs> Onları çalarak başladım. Sonra üniversite e, yıllarında Pera Güzel Sanatlar'da flamenko gitar eğitimi aldım. Yaklaşık beş yıl. Son on on bir yıldır da e, perküsyona çok merak saldım. Perküsyon enstrümanlarına. Davul çalıyorum yaklaşık son on bir yıldır. Benim müzikle tanışmam bu şekilde oldu.
İstanbul'da Boğaziçi'ndeyim. Bir garip Orhan Veli, Veli'nin oğlu. Tarifsiz kederler içindeyim.
Müzik sanatı genel olarak aslında çok önemli bir matematiksel estetik kazandırıyor adama. Yani uğraşan kişiye, sanatçıya çok büyük bir matematiksel estetik kazandırıyor. Çünkü hem müzik üstünden düşünürsek zaman üzerinde ritmik kurgular veya zaman üstünde armoniyle ilgili yapmış olduğunuz şeyleri yapabilmek için aslında içgüdüsel olarak bir şekilde matematik de biliyor olmanız gerekiyor. Mimarlıkta da çok benzer olduğunu düşünüyorum. E, somut olarak bir şeyleri topladığım bir arşivcilik değil ama kulakta evet çok büyük bir ses kütüphanem olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çok uzun süre e, bayağı bir evveliyat dinledim. E, yirminci yüzyıl müziğini çok dinledim. Yani bazen müzikleri ayırt etmeden dinledim. Yani mesela yirminci yüzyılda Schönberg dinlemeye çalıştığınız zaman yani delirebilirsiniz. Schönberg kolay dinlenebilen bir besteci değil veya Ligeti dinlediğiniz zaman delirebilirsiniz. Ama onları da inatla ve ısrarla dinledim. İçlerinden mutlaka çıkabilecek şeyler olabilir diye. Onların yirminci yüzyıl müziği birazcık daha tektonik, yani mimarlığa daha çok yakın. Onların içinden çok fazla şey çıkabileceğine inandığım için birçok müziği ayırt etmeden dinledim. Ben dünyada kötü müzik olduğuna inanmıyorum. Bazı müziklere burun kıvırmanın bir anlamı olduğuna da inanmıyorum. Eğer bir müzik dinleniyorsa ve birileri tarafından talep ediliyorsa o müziğin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Evet, yani bazı kriterler bağlamında değerlendirilebilir ama dünyada kötü bir müzik olduğuna inanmıyorum ben.
Yaprakların sabahlık gibi kızıl kırıl, yaprakların ipek mendil gibi tiril tiril, koparıver gülüm, gözlerinin yaşını sil.